Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Seyrantepe'deyiz. Tek katlı villa tanıtmaya geldim size. Şimdi bu villayı bizim bir arkadaşımız yapmış. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Harika bir villa yapmış. Tek katlı üç artı bir, altı yüz on metrekare arsa içerisinde araç park yerimiz var. Bafa Gölü manzaralı yeşil alanı görüyorsunuz. Olabildiğince geniş yeşil alan bırakmış. Kamelya yapmış. Harika bir ev olmuş. Gerçekten çok güzel. Şunu başta söyleyelim. Hep böyle tek katlı evler girdiğimizde genelde arkadaşlar sorulan ilk soru betonarme mi? Evet, betonarme. İskanı var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Projelendirilmiş, yapılmış harika bir tek katlı villa sahibi olacaksınız. Fiyatımız ne? on üç milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Bafa Gölü manzaralı Seyrantepe'deyiz. Seyrantepe Didim merkezi on beş on altı kilometre, en yakın sahile de dört beş kilometre uzaklıkta. Etrafımızda zaten çokça villa var. Yani yaz kış bu bölgede oturum var. Bu konuda da aklınıza şüphe gelmesin. TOKİ konutlarının hemen arkasındayız. Bodrum yoluna çok yakınız. Ev gerçekten çok güzel. Hani tek katlı evler benim hoşuma gidiyor. Genelde de böyle geniş bir arsa payına sahip bir e, villada tek katlı yapmak bence çok daha mantıklı geliyor. Artık insanlar iki katlı üst kata çıkmaya dahi eriniyor arkadaşlar. Bu yüzden mantıklı olan bence tek katlı. Böyle geniş arsanız varsa tek katta yetiyorsa muhteşem olacaktır. Güzel bir kamelya yapmışlar bahçede. Hemen yan tarafında bir barbekü alanımız var. Çok güzel yeşil alan bırakmışlar. Her şeyden önce gerçekten yeşil alan o kadar güzel duruyor ki bakın yazın ortasındayız. kırk derece sıcaklıkta, çim de çok kaliteli belli. Yemyeşil bir bahçeye sahipsiniz. Hemen şöyle araç park yerini bir gösterelim. Sonra evin içini ve bahçeyi gezeceğiz. üç artı bir Amerikan tipi mutfak yapmış. Çok da güzel olmuş. Projesini de kendi çizdi zaten. Kendisi de inşaatını yaptı. Bafa Gölü de buradan net bir şekilde gözüküyor. Burada iki araçlık park alanımız var. Bakın iki araç rahatlıkla şöyle yan yana sığdırabilirsiniz. Ya da birini köşeye birini bu köşeye alabilir, sığdırabilirsiniz. Araç park yerinin üstünü kapattırabilirsiniz. Duvarların üstü otuz santim çimçitle biraz daha izole hale getirilmiş. Burada çam ağaçları da büyüdüğünde burada tamamen orman görüntüsü olacak. Emin olun buna. Güzel bir havuzumuz var. yirmi beş otuz metrekare civarında, hatta otuz metrekareden bir tık daha büyüktür ki çok da güzel duruyor. İnsanın atlayası geliyor şu an. Gerçekten o kadar sıcak var ki. Dışarıda kırk derece sıcaklık var. Şöyle bir evin etrafını gezelim. Sonrasında içeriye bakacağız. Belki benim gördüğüm eksik, mesela orada kamelya var ama şuraya da böyle bir pergole yapılabilirmiş. Yani şu alanda da oturulabilir. Hani bir kahvaltı yaparken, yemek yerken havuz başında zaman geçirilebilir. Bak buranın esintisi çok iyi. Çok güzel esiyor şu an. Burası muhteşem. Gerçekten güzel bir bahçe alanı yapmışlar. Her yere de çok sık dikmemekle birlikte çam ağacı dikmişler ki bu çam ağaçları arkadaşlar bir yıl içerisinde burayı tamamen kapatır. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta da gayet güzel bir bahçe alanımız var. Su depoları da hazır. Bunların yeri de zaten yapılacak. Böyle kalmayacak. Su deposu için güzel bir yer yapılıp üstü kapatılır bunun. Devam edelim. Arka bahçe alanımız da geniş. Şurada bir bitki alanı bırakıldı aslında. Bak bu güzel olmuş. Yani şuraya meyve ağaçları dikebilirsiniz isterseniz. Çok daha güzel olur. Hem yan komşuyla aranızda tamamen kesmiş olursunuz.
Bahçeye bayıldım. Ben böyle yeşil görmek istiyorum diyenler için buyurun yeşil. Ama tabii bununla uğraşacaksınız. Nasıl uğraşacaksınız? Bunu e, gelecek ayda iki defa bakımını yapılacak ya da siz yapacaksınız. Evin içine girelim, sonra dışarıya tekrardan çıkarız. Güzel bir koridorumuz var. Koridoru görüyorsun. Dev gibi bir koridor. Gelme, hemen şunu göstereceğim. Sen de gölgeye kaçmak için yer arıyorsun ama iki dakika gösterelim. Gayet güzel bir vestiyer alanımız var. Açık, kapalı vestiyer yapmış. Ayakkabılı da geniş bırakmış. Şimdi sağlı sollu odaları ve e, salon mutfağa bakacağız. Ama ilk önce ben salon mutfağı göstermek istiyorum. Sonrasında odaya bakalım. Çift kanatlı bir kapıdan giriyorsunuz. Dev gibi bir salon mutfağa sahipsiniz. Çok güzel, çok geniş, kullanışlı bir salon mutfak olmuş ki benim de hoşuma gitti. Şu arkadaki görüyor musun bak? Mermer görünümlü kaplama muhteşem gözüküyor. Yanlarında da ahşap çıtalar var. Üçlü koltuk, dörtlü koltuk istenirse buraya iki tane, üç tane üçlü koltuk yerleştirin. Rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Şu köşeyi mesela bir kitaplık olarak değerlendirselermiş çok daha güzel olurmuş. En azından birkaç kitap konulabilirmiş. Artı mutfak kısmı da zaten salonla iç içe ama tezgahla da e, salonla mutfağı da ayırma gibi bir olay da olmuş burada. Gayet güzel duruyor değil mi? Yani tamamen böyle iç içe de değil aslında. Ayırmak isterseniz ayırırsınız ama artık yazlık bölgelerde genelde açık mutfaklı evler tercih ediliyor. Güzel bir tezgah yapılmış. Oraya birkaç tane bar sandalyesi yerleştirirseniz muhteşem olur. Lavabo gayet geniş. Tezgah geniş. Lavabo da geniş. Lavabonun üstünde de böyle sabit bir pencere yerleştirmişler. Güzel olmuş bak bu. Harika olmuş. Bunun içerisinde e, jaluzi sistem perde var. Mesela bunu açıp kapatabiliyorsunuz şuradan basarak falan. Gayet güzel. Şurada bir led aydınlatma var mı? Evet var. Gayet güzel olmuş değil mi? Geniş. Buradan da dışarıya çıkabiliyorsunuz. Bak bu da avantaj. Yani sadece salon kısmından dışarıya çıkmak zorunda kalmıyorsunuz ki geniş bir salon sizi bekliyor bu evde. Bir tekrar çıkalım. Şu alanı bir göstereyim size şöyle şu şekilde. Çok güzel gözükmüyor mu? Değil mi? Çıktınız yemyeşil bir bahçe. Sabah düşünsenize aldınız kahvenizi ve kuş seslerine uyanıyorsunuz. Böyle tepe kısımdayız bir de. Manzaramız da çok güzel. Karadeniz manzarası gibi karşı dağlar muhteşem duruyor. Tavan yüksekliği de tek katlı olunca e tabii ki yüksek oluyor. İki katlı yaptığınızda iki seksen beş iki doksan maksimum ama burada üç metrenin üstünde bir tavan yüksekliğine sahipsiniz. Hemen çaprazındaki odaya bakalım. İlk odamız arkadaşlar burası. Gayet güzel. Yatağı buraya düşürmüşler. Hemen sol tarafta geniş bir dolap alanımız var. Buraya da rahatlıkla dolabı sığdırabilirsiniz. Yan bahçeye buradan çıkabilirsiniz. Artı panjur sistemimiz de mevcut. Güzel olmuş. Gerçekten şık. Farklı olmuş. Bence farklı şeyler de bizim ülkemizde seviliyor arkadaşlar. Özellikle tek katlı evler bence sevilmesi gerekiyor. Çünkü çok kullanışlı. Yani yürümekte zorluk çekenler, temizlikten yana dert yananlar e, kesinlikle tek katlı evleri tercih etmeli diye düşünüyorum. Tabii karar sizin. Çünkü parayı siz vereceksiniz. Biz sadece anlatıyoruz. Gelelim genel kullanım banyo lavaboya. Çamaşır makinesi için burada bir yerimiz var. Artı fiyatını söyledik mi başta?
Ne dedim fiyatına? on üç, hatırlıyorsun yani. Gayet güzel bir dolabımız var. Vitra'nın gömme rezervuarı artı geniş bir duşakabinimiz var. Dışarıya havalandırma da verilmiş. Güzel olmuş. Bakın şöyle düşünün arkadaşlar. Yazlık bölgelerde genelde zamanınızın çoğunu bahçede geçiriyorsunuz. Eğer yazlık olarak kullanıyorsanız. Yaz kış oturacaksanız da maksimum içeride kalma süreniz Didim'de bir ay. Bir ay soğuk olur. Bir ay sonra bir daha soğuk göremezsiniz. Bu yüzden bahçe alanı çok önemli. Gelelim diğer odamıza. Bak odaların tamamı çok geniş. Çok kullanışlı, çok ferah. Tavan yüksekliğiyle birlikte tabii ki bütün odalardan da dışarıya çıkılabiliyor olması da büyük bir avantaj. Yani burada merdiven çıkmıyorsunuz. Ne kadar güzel. Mesela o robotlar var ya, süpürge robotlar. Alacaksın buraya bir tane bırakacaksın. Bütün odaları kendi kendine gezecek, temizleyecek. Çünkü merdiven yok. Tertemiz bir oda olmuş. Yine yatak başlığı orada. Dolabı da böyle yerleştirebilirsiniz. Gayet rahatlıkla da sığdırabilirsiniz. Bir son odaya bakalım. Sonrasında bahçe alanında bitirelim videomuzu. Son odamız da ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar. Girdiğimizde yine bir koridor sizi karşılıyor ve giriş kapısının karşısında, çaprazında bir kapı daha var. Bu da banyo lavaboya açılıyor. Gayet güzel, tertemiz bir banyo lavabo olmuş. Değil mi? Çok güzel. Bak burada E C A'nın muslukları kullanılmış. Yine E C A muslukları var. E C A kaliteli bir ürün arkadaşlar. Gerçekten kaliteli. Suyumuz da akıyor. Gayet de güzel. Boş harcamayalım. Artı Vitra'nın gömme rezervuarı var. Burası da gayet geniş, güzel bir oda. Mesela çift kişilik yatağı böyle yerleştirmişler. Yatak başlığını şuraya da dolap yerleştirilebilir. Bak şu alan dolap olabilir. Karşıya da dolabın devamı yapılabilir. Hemen bir de dışarıya çıkalım. Sonrasında bitirelim. Nereye gidelim? Diğer taraftan mı çıkalım? Hadi diğer taraftan çıkalım. Sen beni yürütmeye çalışıyorsun ama bak koridorun genişliğini görüyor musun? Güzel bir koridor değil mi? Harika. Yani ev farklı bir ev arkadaşlar. on üç milyon şimdi az para değil. Ama bu evde para harcanmış bir ev gördüğünüz gibi. Yani arsa, maliyetler falan bunlara girmeyeceğim artık. Girdikçe bana kızıyorsunuz ama e, görünen köyde kılavuz istemez. Ayın yirmi dördü yarın faiz açıklaması var. Faiz düşmeye başladığında tabii ki faizden çıkan para gayrimenkul ya da borsaya gidecek. Borsa da ülkemizde belli. E, kesinlikle gayrimenkul yine kazandıracaktır. Neden kazanan tarafta olmayasınız? Neden hep başkaları kazansın da biz onları izleyelim değil mi? Biraz da biz kazanalım. Yani alacağınız mülk, alacağınız arsa her zaman size kazandırır. Bu evde güzel olmuş. Bana göre gerçekten harika yapmış. Mesela şu kamelyayı ben e, buraya alacak kişinin yerinde olsam şu kamelya alanını kesinlikle kış bahçesi gibi kapatırım. Hatta şu barbekü alanı orada kalır. Şu köşeye de bir şömine yaparım.
Çok güzel olmaz mı şurada bir şömine ya da küzine bir soba? Harika olur. Kestaneyi falan koyacaksın kışın. Burada oturacaksın. Bafa Gölü'nü izleyeceksin. Etraf zaten villalarla dolu. Yerleşim yerindeyiz. Merkezdeyiz. Burada market, restoran da bulabiliyorsunuz. Güzel bir ev gezdik. Çatının kiremit olması da avantaj. Betonarme bir yapı arkadaşlar. Betonarme bir yapı. E, projeli bir yapı. İskanı alınmış bir yapı. Yani iki katlı villalardan hiçbir eksiği olmayan bir ev gezdik. Fiyatımız on üç milyon. Az da olsa ufak da olsa pazarlık payımız mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Didim içerisinde takas teklifleri de değerlendirilir.